Koskoca memleket. Şöyle bir etrafına bakıp düşündün mü hiç? Dünyanın ve Türkiye'nin göz bebeği, İstanbul'un kuzey ormanlarını yok eden havalimanını kim yaptı? Karadeniz'in coşkun akan derelerini kurutan HES'leri kim yaptı? Şehirlere gökdelenleri kim dikti? Üç buçuk milyon ağacı kesmeye kim niyetlendi? Kaz Dağları'na kim göz dikti? Hiç düşündün mü? Azimle, inatla, gece gündüz durmadan çalan çırpan bir avuç şirket neden hiç durmaz? Bu bir avuç şirketin cesareti nereden geliyor? Milyonlarca ağaç pahasına bu kadim toprakları delik deşik eden dev madenleri kim işletiyor? Gıdamız zehirlendi, geleceğimiz çalındı, yeryüzü sürdürülemez hale geldi. Peki bunları kim yaptı? Biz çok iyi biliyoruz. Defol Cengiz.